Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından Banu Alkan, abla acısı ile yıkıldı. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay'a konuşan Alkan, "Zor günler beni bekliyor, ikinci annemi kaybettim" dedi. Ünlü oyuncu Banu Alkan'ın ablası Fehime Alkan'ın bu sabah saat sıfır yedi sıfır sıfırda hayatını kaybettiğini duyurdu. Haberi alınca apar topar Altınoluk'a gitti. Banu Alkan Instagram hesabından "Acım çok büyük, çok değerli, kıymetli ablamı, canımı kaybettim. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde uyu güzel ablam. Kanser savaşını kaybetti" açıklamasını yaparak acısını takipçileriyle paylaştı.